Tamamdır. Hemen konuya girelim. İşte bugün dünyada olup bitenlerin hızlı bir özeti. İlk olarak, Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık kampanyası ısınıyor. Adaylar birbirlerine laf atıyor, her gün yeni anketler açıklanıyor ve herkes hangi önemli konuların yarışı belirleyeceğini merakla bekliyor. Bu arada, Avrupa'da iklim protestoları yine manşetlerde. Berlin'de binlerce kişi sokaklara döküldü. Paris'te binlerce kişi sokaklara döküldü. İnsanlar çevre konusunda her zamankinden daha ateşli ve liderler kesinlikle baskıyı hissediyor. Teknoloji cephesinde yapay zeka hakkında büyük bir heyecan var. Büyük bir şirket kısa süre önce yeni bir yapay zeka aracı piyasaya sürdü. İnsanlar gizlilik konusunda tartışıyor. İnsanlar işin geleceği hakkında tartışıyor. İster heyecanlı olun, ister gergin, yapay zeka yılın geri kalanında sıcak bir konu olmaya aday. Asya'ya dönersek, yenilenebilir enerjide büyük bir atılım yaşandı. Güney Kore'deki bilim insanları yeni bir pil teknolojisi duyurdu. Evlerimize nasıl güç verebileceğini hayal edin. Cihazlarınızı dakikalar içinde şarj ettiğinizi hayal edin. İşte bahsettiğimiz yenilik bu. Orta Doğu'da artan gerilimi azaltmak için görüşmeler sürüyor. Birkaç ülkenin liderleri ortak bir zemin bulmayı ve ateşkes umuyorlar. İş dünyasına geri dönersek, yatırımcılar yeni ekonomik verilere tepki verdikçe borsalar dalgalanıyor. Enflasyon, işler, faiz oranları. Bu yüzden finansı takip ediyorsanız kemerlerinizi bağlayın. Bu hafta ilginç olabilir. Ve son olarak, sporda, yaz oyunlarına son geri sayım başlarken tüm dünyanın gözü Paris'te. Sporcular hazırlanıyor, takımlar geliyor, şehir heyecanla çalkalanıyor. İster sıkı bir hayran olun, ister sadece önemli anları izleyin. Destansı bir etkinlik olmaya aday. İşte bugünün dünya gündemine hızlı bir dalışınız. Bunun gibi daha fazla güncelleme istiyorsanız, abone ol düğmesine basın. Aşağıya yorumlarda hangi hikayeleri takip ettiğinizi bana bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler, bir dahaki sefere görüşmek üzere.